YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine çok güzel bir çalışmayı sizlere öğretiyorum. Haydi başlayalım o zaman. Gördüğünüz bu harika şamdanları yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Plastik şişemiz var. Bunlar saksı altlıkları. Bunlar da bir tanesi kavanoz kapağı, diğeri de normal plastik bir kapak. Hızlı yapıştırıcıyla üst üste bunları yapıştırıyorum. Kuvvetli yapışmasına dikkat edin. Plastik kapağımızı da son olarak yapıştırıyoruz. Peki şimdi, şimdi de kartonpiyer alçımız vardı arkadaşlar. Kartonpiyer alçısını sulandırdım. Şişemin içerisine döküyorum ve bunun iyice kurumasını da beklemem gerekiyor. Sizler de öyle yapın. Ee, yarım gün ya da bir gün tam olarak kurumasını bekledikten sonra diğer işlemlere geçin diyorum. Kurudu, tamam, tam anlamıyla tamamlandı ve kurudu. Şimdi bunu da hızlı yapıştırıcıyla o kapakların üzerine yapıştırıyorum. İyice sağlamlaştırıyorum tabii ki. Onun üstüne de diğer plastik saksı altlığımı da yine yapıştırıcıyla yapıştırıyorum. Burada da beyaz akrilik boyayla boyanıyor tabii ki. O da kuruyor. Şimdi ne yapıyorum? Silikon kalıplarda kalıp hamuruyla hazırladığım kalıplarım var arkadaşlar. Küçük gül kalıpları bunlar. İstediğim yerlere yerleştiriyorum. Bunlar da burgu kalıplar. Yine silikon kalıplardan çıkarıyorum. İstediğim yerlere yerleştiriyorum. Tasarımını yapıyorum. Sizler de keyfiniz nasıl istiyorsa bu şekilde çeşitli kalıpları hazırlayıp yapıştırabilirsiniz. Bunları tutkalla yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Onu belirteyim. Yapışmış halini görüyorsunuz. Ve burada da pudra rengi akrilik boyaya boyamam gerekiyor. Onu da boyadım. O da kurudu. Şimdi eskitmelerine geldi arkadaşlar. Eskitme pudrası kahverengiden bir miktar alıyorum, görüyorsunuz fırçama. Ve o apliklerin üstüne yapıştırdığım apliklerin üzerine rastgele sürüyorum. Bunda az oldu çok oldu diye düşünmeyin. Çünkü onlar daha sonra gördüğünüz bu ıslak mendille temizleniyor fazlası ve aralara, o dokuların arasına da o eskitme renkleri, yani kahverenginin girmesine dikkat ederek e, bırakılıyor. Tekrar sürüp silebilirsiniz. Bu şekilde bir görüntüsü olacak. Bütün bu apliklerimin kabartılı gül deseni olan, burgu deseni olan apliklerimin üzerine bu işlemi uyguluyorum.
Önce sürüyorum, sonra kurumadan da hemen siliyorum. Çok bastırmamam gerekiyor. Çünkü aralarına dediğim gibi o kahvelerin ya da e, eskitme boyalarının iyice girmesi gerekiyor. Bunu dediğim gibi istediğiniz tonu yakalayana kadar, iç aralarına, dokularına girene kadar uygulayabilirsiniz. E, kuruduğu an bu işlemi yapamazsınız. Onu belirteyim. Kurumadan yapmanız gerekiyor. Harika oluyor. Bütün e, kısmına uyguluyorum. Ve e, gösterdiğim gibi uyguladım. Bitti. Şimdi ne yapıyorum? Boyamı aldım. Pudra rengi boyamı. Burada e, önemli bir bilgiyi paylaşıyorum. Karbonat arkadaşlar, bildiğiniz bu karbonatı boyanın içerisine karıştırıyorum. Bununla bunları karıştırarak uygulayacağımız yöntemle beton e, efekt dediğimiz taş görünümlü bir hale sokacağız istediğimiz yerleri. Bu da gövdesindeki kısımlar oluyor. Pompon fırçamla alıyorum karbonatla ve e, karbonatı boyaya karıştırdığım bu karışımı pompon fırçamla gördüğünüz gibi bulaşan yerleri tabii temizlemem gerekiyor. Gördüğünüz gibi pat patlayarak tekrar bir sanki boyama işlemi yapıyorum. Ama bu bir biraz kabartılı, biraz dokulu. Dediğim gibi beton e, görüntüsünü, taş görüntüsünü vermek açısından yapmış olduğum bir uygulama. Çok güzel oluyor bitimi. Düz olan satıhlara ya da istediğim yerlere, kabartılı olmayan yerlere uyguluyorum. Bakın o da bitti, kurudu. E, bitiminde göreceksiniz yakındaki dokuları. Yakından o dokuları göstereceğim size. Şimdi ne yapıyorum? Beyaz pudra arkadaşlar. Beyaz eskitme pudrasından yine pompon fırçamı aldım. Bu sefer de burgulu, gül desenli olarak hazırlayıp yapıştırdığım bu e, apliklerin üzerine iyice belli olsunlar diye uyguluyorum. Tamamen onları da uyguladım. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi de altın rengi gördüğünüz bir parmak yaldığım, yaldızım var arkadaşlar. Bu parmak yaldızdan çok az bir miktar alıyorum ve parmağımla bakın. Parmağımla çok hafif, çok bastırmadan hafif hafif bu apliklerin, kabartıların ya da e, desenlerin diyelim üzerine gerekli olan yerlerine hafif hafif sürerek e, parlaklıklar kazandırıyorum arkadaşlar. Hakikaten bu işlemle çok güzel görünüyor. Dediğim gibi yakından göreceksiniz bitiminde. Ee, çok bastırmıyorum ve istediğim yerlere uyguluyorum. Işıltı veriyorum bir anlamda. Işıltısız olmaz. Ee, ya gold ya da e, gümüş rengi olarak çalışabilirsiniz bunları. Ben şu anda gold rengi olarak çalışıyorum. Bu arada e, buraya kadar izlediyseniz lütfen e, Kanalıma abone olmayı ve e, videomu beğenmeyi de unutmayın. Görüyorsunuz bitimini e, yakaladık ve bitimindesiniz. Harika şamdanlarımız oldu. Sizler de muhakkak yapın diyorum. Püf noktalarını ya da e, gerekli olan bilgilerini de verdim. E, ona göre dediğim gibi sizler de muhakkak yapın. Güzel, harika ya da muhteşem <laughs> diyelim. Güzel bir geri dönüşüm olmuş oldu. Ben çok sevdim yaparken. E, bunun gibi e, şamdanlarımın yapılmasını daha sonra yine gösterip öğreteceğim. Yakından görüyorsunuz o doku dediğim çalışmaları ya da beton e, efekt verdiğim çalışmaları gerçekten çok şık durdu ve çok ağırlıklı sağlam bir ürün oldu arkadaşlar. E, onu da belirteyim. Sakın e, efendim plastikten oldu falan diye düşünmeyin. İçinde e, alçı var, beton var ve sağlamlaştı bu. E, dışındaki plastiği de özellikle sökmedim çünkü o beton düştüğü zaman ya da alçı düştüğü zaman kırılmasın diye o koruyucu bir kalkan görevi yapıyor arkadaşlar. Onu da belirteyim, bu da bir bilgi olsun. Harika bir sonuç oldu dediğim gibi. Umarım beğendiniz. Ben çok beğenerek yaptım. Ee, size çok güzel bilgilerle yine güzel bir video hazırlamış ve vermiş oldum. Dediğim gibi abone olmayı, kanalıma, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın ve bildirim zili işareti var e, videomun altında arkadaşlar. Onu da açın ki yeni gelen videolarımdan haberdar olun. E, nice güzel günler ve zamanlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.